Sevgili izleyenler merhaba. Bugün Lonca'nın Ataşehir'deki ofisinde Mesut Şahin'le birlikte markanın kapasitif sensörleri üzerine konuşacağız. Mesut Bey merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle ürün gruplarınızı ve markanızı biraz tanımak istiyoruz.
Lonca bünyesi altında birden fazla marka mevcut. Bunlardan en başlıca öne çıkanları Ensim Sensors'tur. Bunun harici altında Elorion, WaterSense, OilSense gibi markalarımız mevcut ve bu markaların altında belli başlı ürünler mevcuttur. Ensim Sensors markası adı altında yaklaşık 17 farklı seviye ölçüm sensörü, bunların haricinde akış, basınç, sıcaklık sensörleri de mevcut. Ayrıca 17 farklı seviye grubu, akış ve sıcaklık ve basınç grubuna dahil olarak seviye gruplarımızda 7 farklı ürün grubumuzda ATEX sertifikalı ve sıcaklık ve akış sensörlerimizde de ATEX sertifikalı ürünler üretmekteyiz. Bunlardan en önemlisi yine kapasitif seviye sensörlerimizdir. Yakın zamanda almış olduğumuz ATEX sertifikalı manyetik seviye göstergelerimiz de mevcuttur. Seviyede yaklaşık olarak 5 farklı prensip kullanmaktayız. Bunlardan en başta olanları manyetik seviye ölçüm prensibi ve kendi TÜBİTAK'tan onaylı projemiz olan kapasitif seviye ölçüm sensörleridir. Bugün zaten bunun hakkında konuşacağız.
Peki ürüne değinmeden önce dilerseniz biraz da üretim gücünüzü tanıyalım. Makine parkınızda bulunan makineler nelerdir? Ne tür ürün gruplarında üretimleriniz var? Sizden dinleyelim.
Bütün yarı parçalarımızı kendimiz imal ediyoruz. Bütün ürün dizaynlarını, mekanik dizaynlarını kendimiz yapıyoruz. 35 kişilik bir kadromuz mevcut. %25'i kadın personeller, %75'i erkek personellerden oluşmaktadır. Makine parkurumuzda bir adet CNC makinemiz bulunmaktadır. Onun haricinde torna freze makinelerimiz bulunmaktadır. Bu da bizim yerli üretim olan ürünlerimizin üretim süresini kısaltmaktadır. Müşterilerimizin isteği doğrultusunda bütün ürünlerimizi mekanik dizaynlarını müşteri isteği doğrultusunda düzeltebiliyoruz. İstedikleri ölçülerde yapabiliyoruz. Aynı zamanda bu da kısa sürede teslim gerçekleştiriyor ve müşterimiz bu şekilde bizi tercih ediyorlar ve memnun kalıyorlar.
Çok teşekkürler. Peki dilerseniz biraz da distribütörlüğünü yaptığınız ürün gruplarını, markaları tanıyalım istiyoruz.
Distribütörlüğünü yaptığımız markalar belli başlı olarak genelde basınç grubunda BD Sensors Alman menşeli bir firmadır. Sıvı konsantrasyon ölçümü alanında Vaisala markasıyla çalışıyoruz. Nem sıcaklık ölçümü alanında Galtec Mela yine Alman menşeli bir markadır. Onunla çalışıyoruz. Aynı zamanda materyal nemi, malzeme nemi ölçümünde Schaller markasıyla, Hummeter markasıyla çalışıyoruz. Ve akış ölçümlerinde ise Systec ve ASA markasıyla çalışıyoruz.
Kapasitif seviye sensörleri hangi sektörlerde, hangi hatlarda kullanılıyor?
Ben öncelikle kapasitif seviye ölçüm prensibi nedir, nasıl kullanılır, nelere dikkat edilmelidir ondan bahsetmek istiyorum.
Kapasitif seviye ölçümü, iki iletken malzeme, iki iletken prop arasında kalan sıvının veya katının seviyesini ölçülmesi için kullanılır. Genellikle iki iletken malzeme arasındaki mesafe uygulamalarda çok geniş olduğundan kapasitif ölçüm yerine bizim ürünlerimizde empedans ölçümü kullanılmaktadır. Empedans ölçümü mesafeden çok daha az etkilendiği için ve ölçüm daha lineer olduğu için kendi elektronik kartlarımızda empedans ölçümüne yoğunlaşmaktayız. Bu sayede iki iletken malzeme arasındaki bu iletkenlerden biri ürünün probu ve diğer iletken malzeme genelde tank malzemesi olmaktadır. Tank malzemesinin iletken olmadığı durumlarda ürün probunun yanında bir iletken plaka veya ürün üzerinde bir koaksiyel prob tercih edilebiliyor. Aynı zamanda malzemenin özelliğinden kaynaklanan problemler oluşabilmekte. Bunlar işte prop üzerinde kaplanmalar olabilir, statik yüklenmeden dolayı proba yapışmalar olabilir. Empedans ölçümünde bunları elektronik kartta egale edebiliyoruz. Aslında bunları yok sayabiliyoruz ve kalibrasyonla çok rahat yapılabilmektedir. Bizim yapmış olduğumuz deneylerde empedans ölçümünün kapasitif seviye ölçüm sisteminden daha iyi olduğu gözlemlenmiş olup daha doğru sonuç verdiği belirlenmiştir. Bu yüzden kendi üretmiş olduğumuz kapasitif seviye ölçüm ürünlerinde empedans ölçüm prensibini baz almaktayız. Biz ürünlerimizi 100, 200, 300 ve 400 serisiye 4 farklı gruba ayırıyoruz. Bunu yapmamızın sebebi hem müşterilerimizin ürün gruplarını daha rahat anlayabilmesi ve ürünleri daha rahat seçebilmesi. 100 serisinde biz genelde iletken sıvılar, işte maksimum 100 bar ve 238 derece sıcaklığa dayanacak şekilde. 200 serisi düşük iletkenlikli sıvılar ki bunlar genelde yağlar, dizel yakıtlar, alkol türevleri olabilir, petrol türevleri olabilir. Bunlar da yine 100 bar maksimum dayanım, 400 dereceye kadar maksimum sıcaklık dayanımı sunabiliyoruz. Genelde tozlu katılar, partikül yarıçapının 3-4 milimi, 4-5 milimi geçmediği katılar. Çünkü çok fazla büyük olursa aradaki hava boşluğu çok daha fazla olacağından kapasitif ölçüm yapılması çok uygun olmuyor. 400 serisi ürünlerde ise yapışkan, asit ve baz, alkali sıvıların ölçümü için kullanıyoruz. 100 serisinde daha çok dediğim gibi iletken sıvılarda kullanıldığı için iletken sıvılar kapasiteyi çok fazla arttırdığında ürün probu üzerinde bir kaplama yapıyoruz. Bu kaplamayı biz teflon veya PFA malzemeden yapıyoruz. Bu sayede aslında ürünümüzün kimyasal dayanımı da artmış oluyor. Ama bu bizim maksimum sıcaklığımızı 238 derece ile sınırlandırıyor. Bu da PFA malzemenin, teflon malzemenin sıcaklık dayanımı maksimum limiti olduğundandır. 200 serisinde ise düşük iletkenlikli sıvılar, daha önce de söylediğim gibi yağlar, petrol türevi ürünler, yakıtlar bu sisteme girer. Özellikle kızgın yağ ölçümünde, yüksek sıcaklık uygulamalarında 200 serisi ürünlerimiz tercih edilmektedir. 300 serisi ürünlerimiz ise katı partiküllü malzemelerde genellikle çimento sektörü, tahıl sektörü, boya sektörü gibi toz malzemelerin, tozlu malzemelerin çok kullanıldığı alanlarda seviye ölçümü için kullanılmaktadır. Yine burada da 100 bar dayanım, 400 derece sıcaklık dayanımı mevcuttur. 400 serisi ürünlerimiz ise asit, alkali sıvıların, paslanmaz çelik dayanımı daha az olan sıvılarda tercih edilir. Aynı zamanda yapışkan, viskozitesi çok yüksek. Gıda sektöründe özellikle çikolata, erimiş şeker, mısır şurubu gibi bulunan tankların seviye ölçümünde tercih edilmektedir. 400 serisi ürünlerde de yine maksimum 100 bar ve maksimum 150 derece dayanım sağlamaktadır ürünlerimiz. Ayrıca kapasitif seviye ölçüm ürünlerimiz hem analog sinyal çıkışlarıyla sürekli seviye ölçümü hem de noktasal seviye ölçümünde kullanılabilmektedir. Bu sayede tek bir ürün grubuyla aslında bir prosesin bütününün seviye kontrol izlemesi yapılabilir. Birazcık da enlerimizden bahsedecek olursak, ürünlerimizin maksimum sıcaklık ve basınç dayanımları çok yüksektir.
Lütfen.
Aynı zamanda mekanik yapımızı müşteri doğrultusunda istediğimiz gibi değiştirebildiğimiz için teslim sürelerimiz üretim ürünlerinde çok kısadır. Bunlar 3-4 gün gibi kısa sürelerdir. Bu sayede ürün müşterilerimizin kritik proseslerindeki bekleme süresini azaltıp fabrika duruşlarındaki beklemeleri azaltabiliyoruz.
Gelelim talep sonrası projelendirme, ürün seçimi gibi aşamalarla oluşan son kullanıcının ürün kabulüne kadar olan süreçte sizin bu proje süreciniz nasıl ilerliyor?
Çok güzel bir soru. Öncelikle müşterimizden bir talep geldiğinde detaylıca satış personellerimiz tarafından ürünlerin prosesin detayları incelenmekte. Teknik bilgisi yüksek bir kadromuz mevcut. Ortalama devir hızımız, personel devir hızımız yaklaşık 8 yıl.
O yüzden ürün bilgisi, proses bilgisi yüksek bir personelimiz var. Aynı zamanda ürün gamımız çok geniş olduğundan dolayı tek bir seviye ölçümü birden fazla ölçüm yöntemiyle yapılabilir. Ve ürün gamımız çok fazla yeni geniş yelpazeli olduğundan çok rahatlıkla ürün tercih seçebiliyoruz ve müşterimize farklı opsiyonlar sunabiliyoruz. Daha sonrasında otomasyon yapılması gerekiyorsa otomasyona uygunluğu, nasıl uygulanabilirliğini müşteri tarafımıza iletilir. Gerekli saha ziyaretleri yapılır ve bu sayede müşterinin talepleri karşılanır. Müşterilerimiz ürünleri aldıktan sonra tabii ki de aslında satış bitmiyor. Müşterilerimiz ürünleri alıp kullanmaya başladıktan sonra bile satış sonrası desteğimiz devam etmektedir. Bunlarda servis imkanımız, kısa sürede müşterilerimizin taleplerine geri dönmek gibi avantajlarımız mevcuttur. Teknik servis hizmetimiz ürünün seri numarasına bağlı olarak takip edilebilir bir sistemde ve müşterimiz bunu kendi bilgisayarından, oturduğu yerden ileride takip edebiliyor şekilde olacaktır. Şu anda mail üzerinden veya telefon üzerinden müşterilerimize destek verebiliyoruz. Gerekirse yurt dışındaki müşterilerimize dahi görüntülü aramalar olsun veya teknik desteğimizi bu şekilde sağlayabiliyoruz.
Çok teşekkürler Mesut Bey. Peki benim soracağım sorular bu kadar. Eklemek istedikleriniz var mıdır?
Eklemek istediğim birkaç bir şey var.
Lütfen tabii.
Özellikle önümüzdeki senelerde çıkartacağımız yeni ürünlerden bahsetmek istiyorum. Akış ölçümü alanında yeni ürünlerimizi çalışmalarına başladık. Altyapılı çalışmalarını aslında bitirdik. Ürünümüz prototip aşamasına gelmiş durumdadır. Mekanik olarak akışın ölçümünü türbin debimetre akış prensibini kullanarak bir türbin debimetre üretimi gerçekleştireceğiz. Bunlar yüksek hassasiyetli ve mekanik dayanımı, kimyasal dayanımı yüksek sensörler olacaktır. Bu aslında ithal olan bir ürünü yerlileştirmek amacıyla yaptığımız bir şeydir. İnşallah ülkemize bir tane daha yerli bir sensör kazandıracağız.
Peki. Teşekkür ederim o halde.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bugün Lonca'nın Ataşehir'deki ofisinde Mesut Şahin'le birlikte markanın kapasitif sensörleri üzerine konuştuk. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşçakalın.